Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Python'ın koşul yapısından, yani ifelse yapısından bahsetmeye çalışacağım. Bunu yaparken bir önceki videoda olduğu gibi yine hackerrank üzerinde bize verilen bir problemi çözmeye çalışacağım. İsterseniz videoya direkt başlayalım. Python'da koşul döngüsünü anlatmadan önce ilk önce biz de HackerRank'in bizden istediği şeyi anlamaya çalışalım. Ondan sonra yavaş yavaş konuya girmeye çalışalım isterseniz. Bizden bir tane integer istiyor n değerinde ve bu tek sayıysa bize weird yazdırmamızı istiyorlar. Bu n çift sayıysa ve 2 ile 5'in arasındaysa ve 2 ile 5 dahil not weird yazdırmamızı istiyorlar. N çift sayı ve 6 ile 20 arasındaysa ikisi de dahil olmak üzere print weird yazdırmamızı istiyorlar. N çift sayı ve 20'den büyükse print not weird yazdırmamızı istiyorlar. Şimdi bu konuya geçmeden önce isterseniz şeyden başlayalım. Input fonksiyonundan başlayalım. Neden input fonksiyonundan başlıyorum? Çünkü kullanıcıdan bir değer alacaklar. Bir sayı, integer değeri alacaklar. O integer değerine göre Python'daki döngüler çalışmaya başlayacak. Yani nasıl? Şimdi ben bir kodu çalıştırmak istiyorum. Kullanıcıdan input değeri almak istiyorum. Şu şekilde ben bir tane number şeklinde parametre aldım. Input dedim. Ve ben bunu tekrar gittim buraya yazdırdım. Şimdi burada yaptığımız şey input Python'ın built-in fonksiyonlarından biri, kullanıcıdan bir tane değer almasını ister. Yani kullanıcının değer girmesini ister. Ben number parametresini input'a tanımladım. Yani ben input klavyeden bir şey girdiğim zaman number değeri dolacak ve bana print olarak number yazdıracak. Şimdi ben bunu tekrar çalıştırdığımda main py yazdırdığımda benden bir şey bekliyor. Ama ne olduğunu buraya yazmadık çünkü herhangi bir string değeri yazmadık. 5 dediğimde bana 5 yazdıracak. Eğer ben buraya please enter integer yazdırdığımızı düşünelim. Bu sefer ne olacak? Tekrar çalıştırdığımda please enter an integer yazdı. Ben buraya 5 yazdığım zaman 5 oldu. Peki şu şekilde ben buraya şu şekilde bir şey yazsam, sadece bunun ben integer olduğunu anlatmaya çalışsam Python'a. Yani benim sadece gireceğim değerin integer olduğunu, string olmadığını anlatmaya çalışsam ne yapacağım? Input değerini int parantezine alıp ben gireceğim değerin integer olduğunu belli edeceğim. Daha sonra ne yapıyorum? Main py diyorum. Ben eğer buraya Yusuf yazarsam ne olacak? Hata verecek. Diyecek ki Yusuf değeri bir integer değer değil. Benim buraya bu hatayı almamam için integer olarak bir değer girmem gerekiyor. 5 değerini girmem gerekiyor.
Şimdi tekrar bizim soruya dönersek şunları bir temizleyelim. Şuraya da bir clearlayalım. Soruya çözersek sonra bizden koşulları girmemizi bekliyor. Şimdi input değerini anlattık. Şimdi if else yapısına dönelim isterseniz. Python'da if else yapısını yazarken şuraya if, şuraya koşul, koşul yazıyorum. Sonra sağladı, koşulu sağladı. Daha sonra buraya else yazıyorum. Sağlamadı. Şimdi burada ne anlatmaya başlıyorum? If benim bir koşulum var. Yani atıyorum A B'den büyük mü? Ya da 5 3'ten büyük mü? Eğer bu koşul sağladıysa ilk başta if yapısına girer, sağladı. Eğer bu koşullar sağlanmazsa sağlamadı bölümüne girer. Dikkat ederseniz bunlar bir tab ileri. Yani ben bunu bu şekilde yazarsam enterladım. Bir tab ileri gider. Python'da if else yapısında ya da for döngülerinde, yani loop döngülerinde herhangi bir şey yazarken ya da kendi fonksiyonumuzu yazarken fonksiyondan sonra bir şeyi tanımladıktan sonra bir tab ileri doğru gideriz. Eğer ben burada koşulun içerisinde koşul sağlamak istersem şuraya koşul 2 yazdım. Tekrar bir tab ileri gideceğim. Tekrar koşul 3 dedim. Tekrar bir tab. Yani yazacağım kod hep if bloğundan ya da for döngüsünden bir tab ileri olacak. Bunun dışında atıyorum mesela iki tane koşulum var benim. Koşul sağlamadı. Ne yapmam gerekiyor? İki tane if alt alta yazmak yerine ben buraya direkt elif yazacağım. If koşul 1 sağlamadı. Direkt elif'e gidecek. Yani buraya koşul 2. Onu da sağlamadıysa ya else'e gidecek ya elimizde başka bir koşul yoksa else'e gidecek ya da başka bir elif varsa yazmamız gereken direkt ona gidecek. Elif de yine aynı şekilde iki nokta üstte yazılarak yazılıyor. Daha sonra yani burada ne diyor? N bir tek sayıysa weird ekrana weird yazdırmamızı istiyor kullanıcıdan input alarak. Bir sayının kodlamada, yani Python'da ya da herhangi bir dilde tek sayı ya da çift sayı olduğunu modunu alarak anlıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor bizim? Şu şekilde kullanıcıdan bir tane input number değeri alıyoruz. Int input dedik. Bu değeri aldık. Klavyeni şunu disable etmek gerekiyor. Değeri aldık. Daha sonra koşulumu yazıyorum. If input number ne diyordu? N tek sayıysa print weird, modu alırken %2 ve eşit değil sıfıra. Yani burada ne dedim ben? Input number'ımı yüzdesini 2, yani modunu 2'ye göre alırsam 0 eşit değilse bu bir çift sayı. Eğer 0 eşitse tek sayı oluyor. 0 eşitse çift sayı, 0 eşit değilse tek sayı oluyor. Daha sonra ne yapıyorum? Koşulumu sağladı mı? Sağlarsa bize ne yazacak? Print weird yazdırmamızı istiyor.
Evet, doğru yazdım. Daha sonra ne yapacağım? İkinci koşulumu yazacağım. Buraya yine elif yazıyorum. Pardon, yazamadım. Input number ne diyor burada? En tek sayıysa ve 2 ve 5 arasında, 2 ve 5 dahil olmak üzere arasındaysa not weird yazdırmamızı istiyor. Input number %2 eşit eşit 0 ve 2 ile 5 de dahil olmak üzere 5 arasındaysa, şunu şöyle açıklayabilirim şuradaki and'i. Bir iki tane koşul varsa sağlaması gereken, hem çift sayıysa hem de şunların arasındaysa, yani 2 ile 5'in arasında and koyuyoruz. Orada ya da deseydi or kullanacaktık. Ya bu ya bu. And dediğimizde her ikisini sağlamak zorunda. Bunu yazdırdığımda bizden ne istiyor? Print not weird yazdırmamızı istiyor. Şimdi bu daha sonra diğer koşulumuza geçelim. Elif input number, sonra ne diyor? Çift sayı ve 6 ile 20 arasındaysa yine modumuzu alıyoruz. Eşit eşittir 0 çift sayı ve 6 ile 20 arasındaysa print ne yazıyoruz? Print weird yazıyoruz. Bunu da yazdık. Daha sonra elif yazdık. Input number ne diyor? 20'den büyükse ve çift sayıysa yazdık bunu. Eşit eşittir 0 and input number ve 20'den büyükse ne yazıyoruz? Print weird, print özür dilerim, not weird yazdırıyoruz. Daha sonra bunların hiçbirini sağlayabilecek bir sayı yoktur diye tahmin ediyorum. Onu düşünemedim şu anda. Buraya else yazarsak print, yani şöyle şundan bahsediyorum. Hani bir integer değil de atıyorum, tabii ki de buraya bir float sayı yazarsak direkt bütün döngüyü bozuruz. Hatta program direkt fail verir. Ama olur da herhangi bir şeye denk geldi. Ben buraya else olarak da şuraya direkt hello YouTube yazdırıyorum. Şimdi kodu çalıştırmak için hangi örneğe bakacağız? Kodu çalıştırmak için hangi sayıyı vermişler ona bakacağız. Buraya 3 yazdılarsa weird yazdırmamız gerekiyormuş. Bakalım çalıştıralım. Nasıl çalıştırıyorduk? Python 3 main py. Buraya bizden bir integer input değeri bekliyor. 3 yazdım. Bize var olan weird değerini verdi. Daha sonra ne örneği vermiş bize? 24 değeri vermiş. Sonra buraya geliyorum. 24 yazıyorum. Ne demiş? Not weird şeyi yazdırmış. Şimdi burada bunu ben daha önce yazmıştım. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki şeyi yazacağız. Kodu yazacağız. Buradaki kodu yazmak yerine ben direkt bunu alıp kopyalayacağım. Daha sonra zaten biz kendi lokalimizde yazdığımız için tekrardan yazmamıza gerek yok. Şimdi burada hatalar var. Şunları bir tab ileri alıyorum.
Bir tab ileri alıyorum. Oldu. Oldu. Aynen. Şimdi tekrar kodu çalıştırıyorum. Aynen, tekrar submit ediyorum. Tüm test case'lerin geçmesini bekliyorum. Aynen, tüm test case'leri geçti. Ben bu videoda sizlere ifelse yapısını anlatmaya çalıştım. Yine dediğim gibi ben bunu bir repository'e pushlayacağım. İlk videoda bahsettiğim repository'e pushlayacağım. Onu da repository'nin adresini açıklama kısmına ekleyeceğim. Umarım ifelse yapısını anlayabilmişsinizdir. Açıklayıcı olmuştur. Anlayamadığınız herhangi bir konu olursa lütfen yorum bölümüne yazın. Cevaplamaya çalışacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.